Evet, merhabalar. Otomotivde son çeyreğin tedirginliği iyice bariz hale geldi. Sektör yöneticileri Ö T V düzenlemesi talebine başladı. Bundan birkaç ay önce böyle bir istekte bulunamayacağını söyleyen sektör temsilcileri piyasa bu hale gelince Ö T V matrahından bahsetmeye başladılar. Uzun zamandır arz talep dengesiyle ilgili sorunu hepimiz biliyoruz. Özellikle ürün tedariğinde zorluklar yaşanıyordu. Şimdi son dönemde karşımıza talepteki durma nedeniyle farklı bir senaryo çıktı. Artan fiyatlar, krediye erişimdeki zorluk, bir taraftan da yatırım amaçlı araç alımının azalması nedeniyle otomobil showroomlarında ziyaretçi trafiği iyice durmuş durumda. Sektör <laughs> temsilcileri de maalesef son çeyrekle ilgili ancak Ö T V ile ilgili isteklerini belirtmeye başladılar. Şimdi sesler yükselmeye başladı. Bu iş her zaman böyle. Şimdi ucu onlara dokunduğu zaman bariz bir şekilde Eylül ayında çünkü showroom trafiği azalmış durumda. Eylül satışları da muhtemelen elli bini geçmeyecek gibi gözüküyor. Bununla ilgili de pek çok marka genel müdürlerinin, C E O'larının açıklamaları gelmeye başladı. Geçmiş dönemde uzun sıraları görüyorduk. Kimi modelde altı ayı bulabiliyordu. Şimdi yerli araçlarda bir aya kadar inmiş durumda çoğu yerde. İthallerde ise iki aya kadar düşüyor ki pek çok orta seviye, yani çok fazla talebin olmadığı ürünleri showroom'a gider gitmez zaten hemen buluyorsunuz. Markaların C E O'larından, genel müdürlerinden gelen açıklamalara da şimdi bir bakış atalım. N T V kaynaklı haberimizde Hyundai Genel Müdürü Murat Berkel'in açıklaması: bazı modellerde tedarik problemi kısmi olarak devam ediyor. Müşteri taleplerini mümkün olan en kısa sürede karşılamaya çalışıyoruz. Fakat satışlar beklenenin altında seyrediyor. Bu daralmanın iki önemli sebebi var. Birincisi araç fiyatlarının yüksek olması, diğeri de krediye ulaşmada yaşanan zorluklar. Ayrıca Ö T V matrahında uzun süredir güncelleme yapılmaması da birçok modelin üst baremde kalmasına neden oluyor. Bu da doğal olarak pazarı olumsuz etkilemeye devam ediyor. Bu gibi olumsuz durumlar neticesinde hem sıfır kilometre hem de ikinci el satış ve operasyonlarında azalma yaşıyoruz demiş. Mayıs Genel Müdürü Berk Çağdaş ise yerli modellerde bir ay, ithal modellerde iki buçuk üç ay bekleme süresi var. Yeni yılın ilk çeyreği itibariyle tedarik sorunlarının hafifleyeceğini düşünüyoruz. Ancak özellikle Ağustos ayı ortası itibariyle gerek krediye erişimde yaşanan zorluklar gerekse de fiyat artışları sebebiyle showroom trafiği düştü açıklaması gelmiş durumda. Toyota C E O'su Ali Haydar Bozkurt da Corolla için bir aylık bekleme süresi olduğunu söylüyor. Benzinlerde, hibritte ise yıl sonuna kadar sıra varmış. Evet, gördüğünüz gibi sektör temsilcileri artık Ö T V ile ilgili bir beklenti içerisine düşmüş. Bariz bir şekilde showroom trafiğini azaldığını, talebin azaldığını, kredi erişimin zorlaştığını bize anlatıyorlar. Bu konularda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Otomobil almak için doğru zaman mı yoksa Ö T V matrah düzenlemesini beklemeli mi? İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.